Türkiye'de beş G altyapısı tam anlamıyla hayata geçmedi ancak beş G oyunuyla vatandaşları kandıran bir şebeke ortaya çıktı. sıfır sekiz yüz ellili numaralardan arayan sahtekarlar nasıl kandırıyor? Bu tuzağa düşmemek için ne yapmamız gerekiyor? İşte dolandırıcıların yeni yönteminin detayları.
sıfır sekiz yüz elli olur olmaz şeylerle işte kampanyalar var, bilmem neler var. Tabii dolandırıcı olduğunu bile şüphelendiğimiz için cevaplamıyorum.
Vatandaşları türlü yöntemlerle ikna ediyorlar, kandırıyorlar. sıfır sekiz yüz elli numaralardan arayarak kimi zaman resmi bir kurum olduklarını dile getiriyorlar. Kimi zaman da bankadan aradıklarını söylüyorlar.
İnternetin kesileceğini söylüyorlar, kampanya vaadiyle tuzağa düşürüyorlar. Dolandırıcılar şimdi de beş G oyunuyla sahneye çıktı.
Yok, itibar etmiyorum.
Son zamanlarda dolandırıcılar bu numaralardan arıyormuş özellikle.
Neden? Evet, doğru.
Başınıza böyle bir şey geldi mi?
Gelmişti, sonra şey yapmadım.
Bu sefer de vatandaşları telekomünikasyon firmasından aradıklarını ifade ediyorlar. beş G altyapısının oluşturulduğu ve Türkiye'de beş G'ye geçildiğini ifade ediyorlar.
Türkiye'de henüz beş G aktif olmadı ancak dolandırıcıları iş başında. Özellikle sıfır sekiz yüz ellili numaralardan arıyorlar, vatandaşları ağlarına düşürüyorlar.
Dolandırıcılar sıfır sekiz yüz ellili numaralardan arayarak semtte beş G altyapı çalışması olduğunu söylüyor. Daha sonra modeminiz beş G teknolojisiyle uyumlu değil yalanıyla kandırıyor.
Bunların çoğu genelde Çin malı olmuş oluyor. beş yüz altı yüz liralık bu üniteleri, bu modemleri size dört bin liraya, beş bin liraya satıyorlar. Bir de kampanya var gibi gösterip altı bin liraydı ama beş bin liraya size bunu satacağız diyorlar.
Ya genelde bahis sitelerinden arıyorlar. Ee, ama başka bir arama almadım. Hep bahis sitesi arıyor. Hiç kullanmamama rağmen sürekli numaram onların elinde.
Sahtekarlar yeni bir modem almazsanız mevcut modeminiz devre dışı kalacak diyerek korkutuyor. Fiyatının en az üç bin lira olduğunu söyledikleri hayali modemleri satmaya çalışıyor.
Piyasa değeri dört yüz beş yüz lira olan bu üniteleri size dört bin liraya, beş bin liraya satıyorlar. Daha sonraki süreçte sırra kadem basıyorlar.
Nasıl önlem alacağız? Yani ya da işte cevap verdiğimiz zaman e, nasıl bir tuzağa düşeceğiz onu da bilmiyoruz.
Peki böyle bir durumda ne yapmak gerekiyor?
İşte modem değiştirmek için arıyoruz. İnternet taahhütünüz bitmiş, internet paketiniz bitmiş, yeni kablosuz internetimiz geldi, süper hızlı internet sunuyoruz diyen sıfır sekiz yüz elli numaralara asla itibar etmeyin. Kapıda ödeme seçeneği sunacağız, bu bir zorunluluk diyen kişilere asla inanmayın.
Biraz bilinçli olduğum için bu konularda çok iletişim kurmayı tercih etmiyorum. Ka- telefonu kapatırım, geçerim.